Merhaba dostlar, Nur'un mitolojik yansımalarına hoş geldiniz. Bugün İstanbul'un nabzının attığı yerdeyiz. Yıllardır önünden geçip neden burada olduğunu sorgulamadığımız, belki de nereden geldiğini hiç bilmediğimiz bir yapının yanındayız. Yılanlı Sütun. Bazıları ona burmalı sütun, bazıları da serpentli sütun der. Biz bugün onu daha yakından tanımak üzere At Meydanı'ndayız. Yani eski Hipodrom'da. Sultanahmet Meydanı'nda yürürken gözünüz taşa, mermere ve tarihe takılır. Önce Alman Çeşmesi selamlar sizi, ardından Mısır'dan getirilen obelisk, sonra da yılanlı sütun ve en sonda örme sütun. Aslında hepsinin hikayesini araştırmak istiyorum ve elbette sizlerle de paylaşmak. Peki neden yılanlı sütunla başlıyoruz? Oysa içlerinde belki de en gösterişsizi, en sadesi. Aslında bu sorunun cevabı çok basit. O daha önemli ya da daha önemsiz olduğu için değil. Arkadaşım Ebru'nun Delphi'deki yılanlı sütunu gösteren grubumuzda paylaştığı bir fotoğraf. Kısacası bu yolculuk bir fotoğrafla başladı. Delphi'den fotoğrafı gelen burmalı sütun orijinal mi replika mı derken yol buralara getirdi bizi. Bu arada unutmadan merakınızı gidereyim. Delphi'deki sütun replikaymış. Bir de Orfik yumurtayı paylaştı ama o da ayrı bir konu. Bir başka seride mitolojide taşları konuşuruz ki Orfik yumurta da bu taşların en önemlilerinden biri. Belki bir turist kalabalığının arasında, belki sabahın erken saatlerinde işe ya da okula giderken telaşlı adımlarla geçmişimdir yanından. Tıpkı sizin gibi. Burası bir zamanlar Bizans'ın hipodromu, Roma'nın arenasıydı. Osmanlı'da ise şenliklerin yapıldığı bir toplanma alanıydı. Bugün Sultanahmet Meydanı dediğimiz bu yer, yüzyıllar boyunca imparatorların, savaşların, zaferlerin ve halkın buluşma noktası oldu. İşte böyle dostlar, bazen bir fotoğraf sizi alır, uzaklara götürür. Ben de yüreğimin götürdüğü yere gittim. Gelin birlikte ipuçlarını takip ederek bu sütunun izini sürelim. Benimle zamanda bir yolculuğa var mısınız? Bu sütun nereden geldi? Neden adı Yılanlı Sütun ve neden hala burada?
Yılanlı Sütun'un hikayesi aslında binlerce kilometre ötede Antik Yunan'ın kutsal merkezlerinden biri olan Delphi'de başlıyor. Delphi bir kehanet tapınağıydı. Girişinde Gnoti Seauton yazardı. Yani kendini bil. Milattan önce dört yüz yetmiş dokuz yılında Pers ordusunun bozguna uğratıldığı Plataea Savaşı'nın ardından otuz bir Yunan şehir devleti bir araya gelir. Zaferin onuruna ganimetin onda biri tanrılara adanır. Bu adaklardan biri de Delphi'deki Apollo Tapınağı'na sunulan görkemli bir üç ayaktır. Hatta bir rivayete göre Sparta kralı Pausanias eser ilk yapıldığında zaferi sadece kendisine mal eden bir yazı yazdırmak istese de site kralları tarafından gelen tepkilerden sonra yazı bugünkü halini alır. Yılanlı sütunun yüzeyinde artık zar zor seçilen ama bir zamanlar gururla kazılmış bir yazıt vardı. bin dokuz yüz yedide Hermann Roll tarafından çizimi yapılan bu yazıt, Fokasyon alfabesiyle yazılmıştı. Yazıtta milattan önce dört yüz yetmiş dokuz yılında Plataea Savaşı'nda Persleri yenen otuz bir Yunan şehir devleti tek tek sıralanır. Bu sadece bir anıt değil, bir kolektif zaferin belgesiydi. Yazıtın ilk bobinlerinde şu kelimeler yer alır: Savaşta savaşanlar. Ve ardından şehirler: Spartalılar, Atinalılar, Korintliler, Tegealılar, Sikyonlular, Ayginetanlar, Megaryalılar, Epidargalılar, Orkimentler, Mikenler, Naksians, Eretriyan, Kalsidanlar ve daha pek çoğu. Her biri bu bronz yılanın etrafında birleşmişti. Her biri tanrılara sunulan altın tripodun altında anılmıştı. Bugün bu isimler silinmiş olabilir ama bir zamanlar bronzun yüzeyinde parlayan her harf bir şehir, bir savaşçı, bir inançtı. Yılanlı sütun yüzyıllar boyunca Delphi'de kaldı. Ancak milattan sonra üç yüz otuz yılında Roma İmparatoru Konstantin yeni başkentini kurarken bu sütunu da beraberinde getirdi. Böylece Konstantinopolis, yani bugünkü İstanbul, Roma'nın mirasını devralan bir şehir olacaktı. Ve bu sütun sadece bir sanat eseri değil, aynı zamanda imparatorluk iddiasının da bir simgesiydi. Delphi'nin dünyanın merkezi olarak kabul edildiğini düşünürsek, Konstantin'in yılan sütunun hipodroma neden taşımak istediğini daha iyi anlayabiliriz. Kısacası artık Konstantinopolis dünyanın merkeziydi.
Hipodromun tam ortasına, obeliskin ve örme sütunun arasına zaferin ve tanrısal düzenin bir hatırlatıcısı olarak yerleştirildi. Delphi'de tanrılara adanmış olan bu sütun artık imparatorların gölgesinde halkın gözleri önünde yeni bir anlam kazanıyordu. bin sekiz yüz elli beş, elli altı ve bin dokuz yüz yirmi yedide Hipodrom'da yapılan kazılar çok sayıda su kanalını ortaya çıkardı. Yılan sütunu ve yakındaki duvarcılık dikili taşının altında da kurşun boru izleri bulundu. Bu da her iki anıtın bir zamanlar çeşme olarak hizmet ettiğini gösteriyor. Hipodrom'daki diğer bronzlara yapıldığı gibi muhtemelen bin iki yüz dörtte Haçlılar tarafından eritilmekten veya yağmalanmaktan kurtaran bir çeşme olarak kullanılmasıydı. Osmanlı'nın İstanbul'u fethinden hemen önce her kafadan su, şarap ve sütün aktığına dair bir rapor vardı. Ancak çeşme olarak işlev görmeyi ne zaman bıraktığı bilinmiyor. Pagan bir geçmişten Hristiyan bir geleceğe uzanan bu yolculukta Yılanlı Sütun sessizce tanıklık etmeye devam ediyor. Yılanlı Sütun Bizans'tan Osmanlı'ya geçerken sadece bir mimari kalıntı olarak değil, bir söylence odağı olarak da varlığını sürdürdü. Osmanlı döneminde bu sütun artık sadece bir eski eser değil, tılsımlı bir yapı olarak görülmeye başlandı. Evliya Çelebi on yedinci yüzyılda İstanbul'u gezerken Yılanlı Sütun'dan da bahseder. Der ki, bu sütun öyle bir tılsımdır ki İstanbul'da yılan sokması olmaz. Osmanlılar sütunun başları hala yerindeyken onu İstanbul'un birçok tılsımından biri olarak kabul ederdi. Bizans döneminin sonlarında sütunun yılan zehri içerdiğine ve bir yılan tarafından ısırılan herkesi iyileştirebileceğine inanılıyordu. Osmanlı'da at meydanı olarak bilinen bu meydan sadece bir toplanma alanı değil, bir gösteri sahnesiydi. bin beş yüz seksen iki yılında Sultan üçüncü Murat'ın oğlu Şehzade Mehmet için düzenlenen sünnet düğünü tam elli iki gün elli iki gece sürdü. Bu şenlik sadece bir düğün değil, Osmanlı'nın gücünü, sanatını ve halkla kurduğu bağı gösteren bir devlet performansıydı. Surname-i Hümayun adlı eser bu şenliğin tüm detaylarını minyatürlerle anlatır. Her sahnede arka planda yılanlı sütun, dikili taş ve örme sütun görünür. İbrahim Paşa Sarayı'nın şahnişinden padişah ve şehzade gösterileri izlerken halk meydanda toplanır. Esnaf loncaları geçit töreninde hünerlerini sergiler. Camcılar, marangozlar, musiki şinaslar, köçekler, kuklacılar.
Her biri devletin ihtişamını ve halkın neşesini bir araya getirir. Matrakçı Nasuh, Kanuni Sultan Süleyman döneminde at meydanında yürüyen kaleler tasarlar. Kağıttan yapılmış, nakışlarla süslenmiş hisarlar içinde savaş teknikleri sergilenir. Bu gösteri hem sanatsal hem askeri bir performanstır. Matrakçı Nasuh'un minyatürlerinde at meydanı hep aynı açıdan resmedilir, yılanlı sütun. Hatta bazı kaynaklar bu sütunun Musa'nın çölde kaldırdığı tunç yılanla ilişkili olduğunu ve Mesih'in dirilişinin habercisi olarak görüldüğünü iddia eder. Bazı anlatılara göre de sütunun üzerindeki yılan başları gece hareket eder. Bazılarına göre sütun yer altına uzanır ve şehri korur. Zamanla sütunun başları zarar gördü. Rivayet odur ki bir yeniçeri kılıcıyla vurdu, biri düşüp parçalandı. Bir başka anlatıya göre ise Fatih Sultan Mehmet at meydanına geldiğinde kargısını sütuna fırlatmış ve yılanın alt çenesini kırmıştır. Bugün üç yılan başından sadece biri kaldı. O da İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. Osmanlı'nın bu sütuna yüklediği anlam aslında geçmişle kurulan bir bağın göstergesidir. Peki pagan bir simge İslami bir şehirde nasıl koruyucu bir tılsıma dönüştü? Belki de bu İstanbul'un ruhuna özgü bir şeydi. Her gelen geçmişi kendi inancıyla yeniden yorumladı. Yılanlı sütun sessizce tarihe tanıklık etmeye devam etti. Bugün Sultanahmet Meydanı'nda yılanlı sütunun yanından fark etmeden geçen binlerce insan var. Birkaç turist durup fotoğraf çeker, belki bir rehber kısa bir bilgi verir ama çoğu zaman bu sütun sessizce orada durur. Oysa bu sütun binlerce yılın tanığı, Delphi'den İstanbul'a uzanan bir yolculuğun son durağı. Tanrılara adanmış, imparatorluklara taşınmış, tılsım sayılmış bu yapı için pek çok kişi bir enerji taşıdığını düşünüyor. Bazı komplo teorisyenleri sütunun negatif ley hatlarının kesişim noktasında bulunduğunu iddia ediyor. Bu iddiaya göre yılanlı sütun bu enerjiyi dengelemek veya kontrol altına almak için yerleştirilmişti. Yılan figürü ezoterik sembolizmde hem bilgelik hem de tehlike anlamına gelir. Kimileri başların bilinçli olarak yok edildiğini, çünkü sütunun hala bir koruma gücü taşıdığını savunuyor. Hatta bir teoriye göre yılan başları gizli bir sembol dizilimiyle yerleştirilmişti ve bu dizilim İstanbul'un enerjisini dengeleyen bir anahtardı.
Gerçek mi, efsane mi bilinmez. Ama Yılanlı Sütun hala sorular sorduruyor. Konuşmuyor ama hala düşündürüyor. Belki bir çocuk, bir fotoğraf, bir meraklı bakış onu yeniden konuşturur. Şimdi benim yaptığım gibi. Çünkü Yılanlı Sütun sadece geçmişin değil, bugünün de bir parçası. Sessiz ama dirençli. Anlaşılmamış ama dimdik ayakta. Tıpkı İstanbul gibi. Bir fotoğrafla başlayan bu yolculuk bir şehrin, bir inancın, bir zamanın izlerini taşıdı. Belki de bu sütun bize sadece bir tarihi değil, bir öğüdü fısıldadı. Kendini bil. Nur'un mitolojik yansımalarında bir başka taşın, bir başka hikayenin peşinden gitmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.